Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber ikinci transfer döneminin başlaması vesilesiyle sizlerin en çok merak ettiği ve sürekli sorduğu soruları cevaplayacağım. 2 Ocak ve 15 Şubat aralığı futbolda amatör futbolcular için ikinci transfer dönemi olarak geçmektedir. Bu vesileyle ilk defa lisans çıkaracakların bu tarihle hiçbir alakası bulunmamakta. Lisans çıkaracak olanlar ilk kez, bakınız filiz lisans için bahsediyorum. Daha önceden lisans olup 3 yıl oynamayıp lisansı düşmüş olan arkadaşlarımız için de geçerli bu. Transfer veya evraklara gerek yok bu aynı kişiler. 30 Mayıs, 30 Haziran sonlarına kadar lisans çıkarabiliyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam 30 Haziran'da, düzelteyim bunu da. Daha sonrasında bu transfer dönemi işte takımdan ayrılıp geçen sene oynamış bu sene yeniden tekrar başlayacak bir sürü arkadaşımız için, yani son 2 yıldır özellikle aktif olarak lisansı bulunan kardeşlerimiz bu süre içerisinde devre arasında transfer yapabilirler. Peki bu nasıl olacak? Kulübünüzden evrak almanız gerekiyor. Yani evrağı siz de çıkartabilirsiniz. Gidip kulübünüzde başkan veya yetkili birine kaşe artı imza yaptırıp yeni kulübünüze gidip gerekli bilgileri doldurarak ve gerekli istediklerini vererek yeni transferinizi olmuş olacaksınız. Bu vesileyle aktarma parası veya lisansın çıkması gereken ücretleri genellikle kulüpler öder. Fakat bu fiyatın fazlalaşmasından dolayı birçok genç kardeşimizi bazıları kandırarak, bazıları da işte bizde para yok diyerek bu ücreti onlardan tahsil etmeye çalışırlar. Tabii bu sizin fikriniz ama parasız kulüpse zaten siz de orada sadece oynamak için gidiyorsanız bu ücreti vermeyin veya başka takım bulmanızı öneririm. Çünkü bu ücret son zamanlarda ülkenin de durumun <laughs> göz önüne aldığımızda biraz fahişe doğru çıkıyor. Çünkü 750 lira, 1000 lira gibi ücretleri geçiyor artık bu aktarma bedelleri. Bunlar amatör için, lütfen bunu unutmayın, profesyoneller için söylemiyorum. Profesyonel takımların altyapısı da amatör olarak geçtiği için bu transferler oraya da aynı şekilde geçerli oluyor arkadaşlar. Peki en önemli sorulardan biri lisansınızı alamamanız. Burada çok önemli sorunlar var. Bazılarının gitmesini kulüp istemiyor. Bazıları gıcıklığına vermiyor. Gerçekten böyle. Bazıları çocuğa para vermemesine rağmen, çocuğun bedava getirmesine rağmen, yani futbolcu kardeşimizin diyor ki bize bir ücret öde, öyle git. Bazıları da işte biz senin futbol hayatını bitirelim. Ne gerek var? Ya evet, anlamadığımız nokta şu anda bu. Çünkü zaten bu çocuktan ümidin varsa zaten bunu iyi bir yerlere yönlendirirsin veya gönderirsin. Buradan bir para veya bir şeyler gelir elde edebilirsin. Fakat bizim ülkemizde Bilgisi olanın yetkisi, yetkisi olanın da bilgisi olmadığı için siz kardeşlerim bunun sorumluluğunu, zorunluluğunu çekiyorsunuz. Bu vesileyle lisansınızı alamama gibi durumlarınız oluyor. Bunu da yapmanız gereken bazı durumlar var. Nazikçe isteyeceksiniz, ters tepebilir, vermeyebilirler, yüz bulabilirler. Veya dişinizi göstereceksiniz, gideceksiniz, elinizi masaya vuracaksınız. Bu şekilde de vermeyebilirler. Ama verme olasılıklarından bahsediyorum, lütfen bunları deneyin. Önce tatlı dil, yılanın deliğinden çıkarır. Olmadı sert göstereceksiniz. Bu da mı yok? Bir yerlerden araştırıp araya birini sokacaksınız ve ben lisansımı alacağım, bana yardımcı ol. O kişi birini vasıtasıyla babanın amcası, abinin bilmem ne arkadaşının babasının oğlu, bir şey yani sallıyorum şu anda. Bulacaksınız arkadaşlar onu. O şekilde bir şekilde laf geçirip alacaksınız. Bu da mı olmuyor? Ya istedikleri parayı vereceksiniz ya da sizler kendi transferinizin oluşması için gereken aktarma ücreti, yani lisansınızın boşa düşmesi gereken ücreti ödeyeceksiniz. Peki bu fiyat ne kadar? Şuraya koyacağım fotoğrafını arkadaşlar. Bu fiyat maalesef çok fazla. 3500'ler, 7000'ler bu civarlarda fiyatlar gezebiliyor. Ve maalesef sizlerin bazılarının değil, çoğunuzun bu parayı verme gibi durumunuz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu yaşta ailenizden bile zor izin alırken lisansınızın elinizde almak için bu parayı biriktirmek veya bir yerlerden bulmak maalesef çok zor oluyor. Evet, ülkede neden futbol gelişmiyor başlığı altında ikinci transfer dönemini sizlere anlatmaya çalıştım. Maalesef bu yollar dışında ekstra yapabileceğiniz bir yol yok. Keşke olsaydı. Keşke TFF veya ülke futbolunun gelişmesini isteyen yetkili insanlar bu konu üzerinde bazı değerlendirmeler yapıp biraz futbolcunun da kolayına geçmesi gereken, özellikle amatör futbolcularımız için kolayına geçmesi gereken önlemler veya bazı şeyler alabilse. Ama maalesef bunu biz de göremiyoruz ve bu maalesef Türk futbolunun, Türk gençlerinin hezimetiyle sonuçlanıyor. Umarız gelecek vakitlerde, gelecek zamanda bu durum düzeltilir ve Türkiye hak ettiği yerde ve hak ettiği gençlerle en iyi yerlerde olur. Tek temennimiz bu. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer sorularınız varsa lütfen yorumlarda belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.